Konumuz yaş pavlonya yaprağından azot gübre elde edebilme. Toplamış olduğumuz yaprakları bir kap içerisine yerleştirip su ilave ediyoruz. Ve mümkün mertebe bölebildiğimiz kadar küçük parçalara bölüyoruz bunu. Ben şimdi tek elle çalıştığım için yani dışarıda kıyıp da atmadım içerisine. Böyle sadece gösterme amacıyla bu işlemi yapıyorum. Siz bunu dışarıda, hatta bunu evlerdeki mikserlerde de yapma şansınız var. En ufak parçasına kadar bölebilirsiniz. Bunu isterseniz bu şekilde parçaladıktan sonra eğer mikserde çalışma yaparsanız, mikserde öğütme yapıp küçültürseniz boyutlarını, yani zaten mikserin de istenilen ebatta kıyma şekli var. İsterseniz sıvı hale de getirebilirsiniz. Tamamen sıvı hale getirerek de bitkilerin dibine direkt verme şansınız var. Aynı zamanda bu ilk bir hafta içerisinde iyice bu şekilde parçalandıktan sonra bir hafta sonra bu kahverengiden siyaha dönmeye başlıyor. Önce bir bulanık bir renk oluşturuyor. Ardından kahverengiye yakın bir ton elde ediliyor. Ton meydana çıkarıyor. Devamında 10-15 gün sonra tamamen simsiyah oluyor. İsterseniz direkt suyuyla beraber içindeki yaprakları da bitkiye uygulama şansınız var. İster toprak yüzeyinden, isterseniz suyunu bir püskürtme aletine koyarak yapraktan besleme yapma şansınız var. Yani kökten de verebilirsiniz. Yapraktan da besleme yapabilirsiniz. Her türlü bunu bitkiye uygulama şansınız var. Ben şimdi tek elimde kayıt için telefonu tuttuğum için ancak bu şekilde gösterebiliyorum. Sistem kurmadım. Bakın zaten renk hemen yeşile dönmeye başladı, yani kendi özünü vermeye başladı. Saydam renk artık yaprağımızın üzerindeki kendi ton rengini almaya başladı. Bu fermente oldukça yavaş yavaş kararacak tabi. Şimdi bunu ben bu şekilde bırakacağım. Bir hafta sonra uygulamanın sonucunu tekrar videoyu ilave edip sizlerle paylaşacağım. Bu da test kutusu diyelim. Buna ben bunun kendi daha önce kurutup da işlemden geçirmiş olduğum azotlu gübreyi veriyorum. Bayağı mükemmel durumdalar kontrolde. Evet. Aradan bir hafta geçti. Şimdi işlemimizin sonucuna hep beraber bakıyoruz. Görüldüğü gibi kahverengi veya el kınası şeklinde bir renk almış vaziyette. Yapraklarımız iyice kendisini bırakmış.
Bunun tam olgunluk dönemi yaprakların iyice karardığı vaziyettir. Yeşili kalmadığında fermentasyonumuz tamamlanmış demektir. Ama bunu önceden de bahsettiğim gibi hemen yapmış olduğunuz işlemde suyunu direkt bitkilere kullanma şansınız var. Çok fazla beklemenize gerek yok. Ne kadar bekletilirse çay demi gibi düşünelim. Yani açık demli çay hafiftir, yumuşaktır. Koyu demli çay serttir. Onun gibi değerlendirirsek ne kadar rengimiz siyahlaşırsa o kadar kaliteli bir azot gübre elde etmiş oluruz. Bunu tabii yeşili de toprağa verilince yeşil olarak kalmıyor. Yani toprağın içerisinde de gene aynı şekilde dönüyor. Yani orada da gene günler içerisinde fermente olarak vermiş olduğunuz suyla beraber kökler vasıtasıyla bitkiye ulaşıyor. Bunu bu şekilde yaptığınızda püskürtmeyle, fıskiye makinesiyle yapacağınız zaman bunu süzgeçten geçireceksiniz. İyice partikülünden arındırdıktan sonra MTA'ya, makineye neyse koyacaksınız. Ondan sonra yapraktan püskürterek yaprak beslemesi tüm bitkiler için geçerlidir. Bunu zenginleştirme imkanımız da var. Buna yerdeki çimen yapraklarını, armut yaprağı, erik yaprağı, elma yaprağı, etrafınızda, çevrenizde ne kadar ağaç yaprağı varsa o yaprakları da buna katma durumu var. Katabilirsiniz, sorun olmaz. Hatta daha faydalı olur. Çünkü farklı mineraller içerdikleri için azot yapısında karakteristik olarak besleme kuvvetli olabilir. Bunu isterseniz bu şekilde yaptığınızda kabın ağzını kapatabilirsiniz de açıkta kalabilir. Herhangi bir sorun teşkil etmez. Kapattığınızda buhar uçmayacaktır. En azından suyunuz olduğu gibi kalır ama açık vaziyette bıraktığınızda biraz buharlaşma olacak ve suyunda bir miktar azalma olacaktır. Tabii bu uzun süreli bekleyişler için geçerli. Birkaç gün içerisinde çok fazla bir sorun olmaz. Evet, hayırlı olsun. Bu şekilde bütün bitkilerinize dilediğiniz gibi besleme yapabilirsiniz. Ne şekilde bitkiye vermemiz gerekir diye düşünülürse, sorulursa, yani 15-50 santim arasındaki bitkilerinize yarım çay bardağı diyelim. Yarım metre ile 1 metre arasında olana bir çay bardağı. Daha büyük bitkilerinize 2 bardak şeklinde besleme yapma şansınız var. Besleme yaparken yapraktan yapacağınız zaman fiskenize koyacağınız oranı da şöyle tarif edelim. İşte 5 litreye yaklaşık 250-300 gram kadar katıp yapraktan besleme yapabilirsiniz. Yoğunluk olarak çok önem arz etmiyor. Ya zarar vermediği için yani biraz fazlaya kaçırmanız da problem yaratmaz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.